Dostlarım selamlar, yeni video hoş geldiniz. Argonne ormanındayız ve ben destek sınıfından bir silah olan Burton'u aldım. Acı bu silah güzel silah, seri silah, seviyorum. Yakın mesafede güzel olabiliyor. Çok uzağa e, sıka, sıkınca tepmesi fazla. Çok uzağa sıkmayacağız o yüzden. Yine de deneriz ama. Denk gelirse vurmaya çalışırız. Elimden geldiğince oynamaya çalışacağım. Umarım keyif alırsınız arkadaşlar. Hoşunuza giderse beğeni bırakırsanız sevinirim. Haydi bakalım şöyle ilk kill'le başlayalım. Güzel. Bir kişi daha var aşağıda. Şuradan geçer mi? Ha geçiyor. Güzel, onu da aldım. Mert Egehan. Adam gördüm sanki, aynen. <laughs> Burası iyiymiş ya, ben buradan farm yapıyorum, dur. Biri şuraya geçti. Şuradan çıkacak. Çıkar mı? Evin içinde galiba. Hacı evin içine arbalet sıkabilirim, belki girer. Aha girdi mi? Yok, girmedi. Neyse bizim adamlar hallediyor. Argonne ormanını seviyorum ya. Argonne ormanında böyle tank, uçak falan yok ya. Full piyade, taarruz, full böyle şeyler hoşuma gidiyor. Ya biraz fazla ölüyoruz. Ölüm fazla olabiliyor, olsun. Yine de seviyorum. Ben kaçayım ya buradan, öleceğim şimdi. Şu şeyi de bir değiştireyim. Tank savar kalmış. Tank savar bombası. Onu bir yakıcı falan bir şeyler alayım. Daha iyi etkili olur bizim için. Bir arkadaş orada. Tutturamadık. Hacı havana atıyorlar, kaç. Öleceğiz. Hemen yer değişikliği. Şuradan gelemezler artık. Burayı kilitledik. Şurada bizimkiler takılıyor zaten. Ha, şurada birini gördüm. Denerim hacı, belki ölür. Allah yerimizi açık ettik. Dur bakalım ya, ben bir geri çekileyim, kendime geleyim. Şu arkalarda takılalım biraz. Diğer tarafa geçeceğim bir bakalım. C'yi alamadık. C'yi düşman çekiyor. Şurada top vardı ya. Topu kullanan yoksa ben alabilir miyim? Galiba kullanan yok. Var bakım dayı. Dayı gitme sakın, ben alacağım. Top sıkacağım bir. Ama önce bir kontrol edelim şöyle önümüze. Hatta bir arbalet sıkalım. Sağda biri var. Şurada bir yerde bir adam var. Dayı ne yapıyorsun? Trenin içindeymiş. Hacı az sağa gel. Biri geliyor. Vuramıyordum. Hala var mı gelen? Öleceğim gibi. Şöyle bir bomba sallayalım da yaklaşamasınlar. on sekiz vurdum, gelen var. Adam var, adam var dayı, dikkat et. Şuradan da görebilirim belki. Yok hacı. Başka göremiyorum. Şu topu alabilir miyim artık? Hacı çevirmediniz mi ya bunu? Çevir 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 çevir.
Bir iki sıkayım ya, bunu seviyorum. Sahra Sahra topu kullanmayı seviyorum. C'yi çekiyoruz, buradan yardım ederim ha ben. Gelene vururum. Hatta şöyle arkaya doğru atalım mı? Belki arkadadır, değilmiş. Sağdan gelen var, bir kişiyi görüyorum. Şunu al bakayım. <laughs> Haydi güzel, iki kişiye. Var mı başka arkadaşınız? Var var, geziyorlar. yetmiş dört vurdum. Onları darlayayım ki C'ye gelemesinler. Şu yukarı falan çıkmış olabilir mi? Olmamış. B'ye soldan gelen var ha. Soldan zorluyor gibiler. Sağda sıkıntı. Şuradan çıkarlarsa sıkarım. Seni gördüm dostum. Değmedi. Öldü mü acaba?
We are losing objective butter.
B'ye girdiler. Ben hemen B'yi savunacağım. Dayı var mı içeride? Bizimkiler geldi ama. Bakalım. Temiz temiz, tamam, temizlemişler. Ben şu topumu geri alabilir miyim? Dayı girme. Allah, topu çaldırdık iyi mi? Neyse gidelim. Uzağa sıkamayacağım, yaklaşmam lazım. Düşman mıydı ya o? Allah bize top sıkıyor. Kaçtım ben. Önümden düşman geçti değil mi? Az önceki düşmandı ya. Önümden geçti gitti adam, sıkamadım da. Alev makinası var. Sesini duyuyorum. Kimden acaba? Umarım bizdendir. Dayı bir yol ver. Şuradan bir çık. Sık kaç yapacağım. Sık kaç yapamadım. Adamlar fazla. Allah, limpet var zannediyorum ya. Çoğunlukla limpet oynadığımdan limpet atmaya çalışıyorum. Bir tane daha atayım şöyle. Bir daha çıkabilir miyim? Oğlum önümden adam geçti lan, bana niye sıkıyorsun? Al dayıcım mermi. Kime sıkıyorsun ya? Bu adam bir daha vurdum, güzel. Ama bir daha çıkarsam ölebilirim. Adam geldi çünkü. Pusu atacağım. Çok mu parlak ya oyun? Güzel. Pozisyonu koruduğumuz sürece vururuz ya adam. Pozisyonu sağlam alırsak çatır çutur indiriyor bu silahı ya. Dur dur dur. Atlama. Şu yukarı ne alemde acaba? Bir bomba salla babacım. Bir daha çıkacağım. Bu sefer ölebilirim ama yine de çıkacağım bir. Onu vurdum. Kaçtım. Şurada da cam var. Adamı da kullanıyorum. Sağ olsun canlıyor bize.
Kaçtım dayıcım gene. Ora çok kalabalık. Bir bomba sallayacağım şöyle. Çıkmayacağım, adam geldi. Şuradan bakabilir. Dikkatli olmak lazım. Lan bu adamı da çok vurdum ha. <laughs> İnşallah sövmüyordur bize. Bomba daha hiçbir işe yaramıyor. Bombamızı da atalım. Kaçtım. Şuradan can alalım gene. O bana can atsın, ben ona mermi. Ulan hiç çok kötü sıktım, hiç vuramadım. Bir tane de şöyle atsam yetişmiyor mu acaba ya? Ya da kaçıyorlar mı? on üç vuruyorum. Burayı çok değiştiresim, ağır arbalet sıkalım dur. Çok değiştiresim yok burayı. Şöyle ağaçtan sektirmeye çalışsam nasıl olur? Lan çok güzel gitti ha. Adam yokmuş ama. Vurdum kaçtım. Çık baba direkt üstüne. Babacım çık. Şuradan dolanmaya çalışıyorlar. Kim sıktı lan? Şuradan bir yerden mermi yedim. Allah çok düştüm. <laughs> Bu da sürekli bomba spamlayıp duruyor. Lan bu hile mi oğlum? Bu kadar bomba atamazsın. Bilmiyorum. Şüpheli. Kaç tane attı ya bir... Bak hala atıyor. Tamam mermi bırakıyoruz oraya da. O kadar atman imkansız acı. Çık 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 çık. Aldım kaçtım. Ayağı spamlıyor mu lan? Ora kalabalık, artık çıkamayacağız oraya. Allah bizim şeyi de yıktılar, iyi mi? Ulan ölüyordum ha. Dayı Allah razı olsun, kurtardın bizi. Şuradan sektireceğim yine. Almak hataydı. Ne güzel silahla beklesin adamlar, kalabalık zaten. Ama güzel başlangıç. on dokuza sıfır oynamışız ya. on dokuza sıfırla başladık. Ve devam edeceğiz anlaşıldı. Devam devam babacım. Ölmek yok, devam. yirmi. Adam var. Görmedi bizi. Hala yukarıda adam var. Şurada bir yerde de bir düşman gördüm de tam şurada mı kalıyor acaba? Gelen var. Allah'ım ben de bomba atarım.
Burayı terk etme zamanı. Mortar geliyor galiba. otuz altı can kaldı, öleceğim. Bir kendime geleyim. Hatta arbalet sıkayım uzaktayken. Uzaktan sıkarım işte hacı. Şöyle sektirerek. seksen beş. Aynı şekilde bir tane daha. Yok, bu sefer hasar vermedi. Neyse canımız doldu, bir bakalım bakalım. Ulan vuramıyordum. Vuramadım da zaten. seksen dokuz vurdum. Yeri değiştirsek mi artık? Çok kaldık burada. Allah kafamıza geliyor. Biraz değiştirelim ya. Ölürsek de ölelim. Hep aynı yerde beklemektense biraz farklılık iyi olur. Dur oraya bir arbalet sıkayım bakayım. Şuradan sıksam bence çok güzel gider ha. Şöyle bir attım. Ulan hiç de güzel gitmedi. <laughs> Hiç hasar vermedi. elli yedi vurabildim. Dayı neredesin? Bir daha gösterir misin kendini? Sniper bakıyor oradan. Bir bomba salladım. Şuradan bir yerden bazuka mı sıktı o? İşaretlemeye çalışıyorum da göremedim. Arbalet ver bakayım ya, arbalet sıkalım. Belki bu sefer değer birine. Şu yukarı bakacağım hacı, buradan hiçbir şey göremiyorum. Kendi yerimize bir gelelim bakalım. En azından bu-, burada vurkaç yapıp şeyler yapıyoruz. Öleceğim. Şunu bir al bakayım. Kaçtım. Bu adam hala şey spamlıyor. <laughs> Bomba spamlıyor. Açılsam mı? Güzel. Öldük mü? Ölmedim. Ne olur ölmeyeyim, kaçmam lazım. Kaçamadım. Adam da Burton oynuyor acı. Gördü tabii Burton'un gücünü. <laughs> Anında çekmişler. Gel babacım, adam var.
We are losing objective Charlie.
Aa, S M G oynuyor bu da. S M G yasak olması lazım. Banlarlar birazdan bunu. Hacı biraz kötü mü başladık diyeceğim de. Şuradan bir bakacağım. Hazır. Spot da vardı da gitti ya. Aa, S M G'yi vurdum. Sen de bakayım lan. <laughs> Nereden çıktın sen? Gel. Olur olur. Yok demem yani. Bizim A hedefi düşüyor diyor. A'ya sarkmışlar.
We are losing objective Charlie.
C de gidiyor.
Halfway There, we have the upper hand.
Güzel güzel. Ben şuradan bir dolanayım mı ya? Burada aşağıdan takılamam şimdi. Şuradan mı sıkıyorsun lan? Yoksa B'nin içinde misin? Alın dayılar mermi. Şu C'ye bakacağım. Yine belki top sıkabilirim. Top sağlam mı acaba? Gerçi bizim adam sıkıyor topu. Onu sıkamayacağız. Neyse. Şuradan bakarız ya. Uy, kaç canı varmış ya? yirmi bir canı mı? Şuralara ben bir bomba sallayayım hele. Kalabalık yine orası. At baba, ne var ne yok ya. Şu şeyi değiştirecektim, unuttum.
Objective Charlie.
Hafif tank savarı değiştirmeyi hep unutuyorum. Gel dayıcım. Pompalı geliyor. Kaçamadım. Kaçamadım. Kam kaçtım diyecektim. Adam yatmış yere yatmış. C'yi kaybettik. Ama bir şekilde almamız lazım geri. Gel bakalım hacı. Bizimkiler E'yi çekmiş. Helal. Şimdi işte arkalama zamanı. Burada biri var. Buradan bir yerden bir sniper sıkıyor. Ah, sen misin kaçım, gel. Allah'ı mermi bıraktım şöyle. Bombayı değiştirdim. Yakıcı bomba aldım. Yakacağım. Aynen böyle. Ay yan yan. Bir arkadaşın daha mı girdi buraya? Girmemiş. Şuradan bakabilirim. Yok mu kimse?
We are losing objective Edward.
Biri geliyor. Şuradan gelir mi acaba? Aynen. Aa, bir kişi daha varmış. Hiç ayak sesi duymadım. Korktum ya. <laughs> Bir anda çıkınca korktum. E'yi kaybettik de D'yi çekerler herhalde ya.
We have lost objective Edward.
Çekeme, çekemiyorlar. Kötü oldu. D'yi tam çekemedik. Doğamadım. Şu aşağılara bir bomba sallayacağım. Al bakayım. Yanar ya belki biri. Şura ne alemde hacı, buradan gidebilir miyim? İzin var mı? Lan düşman zannettim. Şöyle hareket etti zannettim var ya yaprağa. Geldim, arkalayacağım. Oo, yukarı kalabalık. Bir oyun çekeceğiz. Bana yakıcı bomba verir misin be? Acil lazım. Güzel. Sen öl. Beni işaretledi mi acaba?
Vurdum mu dayıcım, helal. Ulan hepsini... Aa, adam varmış.
We have taken objective Charlie.
Şunu bir al bakalım. O da bizi yaktı değil mi? Bizi yakamadık onu. Baba çabuk doldur şunu, atacağız. Şuradan hemen bir can alayım. Doldur baba. Şura kalabalık, attım gitti. Adamlar. Adamlar. Tabancaya geçemedim. Hay arkadaş, ölmeye başladık ya. Çok güzel başlamıştık. Adam vuramıyorum. Neyse yine fena değiliz, fena değiliz. Devam. Atlayayım mı aşağı bir anda? Atladım. Kendi yerime geçme zamanı geldi. Ekrem abi buradan yargı dağıtacak. Mortar atıyor işte, olmaz. Mortar atıyor işte, olmaz. Mortar da yasak. Admin yok ya sunucuda. Hem e, mortar yasak hem S M G yasak ama hepsi oynanıyor. Dayı şu yukarıda adamlar var. Canımın dolması lazım. Bizimkiler sağda aslında. Ben şuradan arkalayabilirim. Allah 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 Allah, kaçtım. Kör oldum. Adam var mı lan burada? Yokmuş. Ama B'ye gelmişler oğlum. Ha, çekiyoruz mu? Alamıyoruz. Yok yok, girelim şu B'yi alalım. Bu yukarıdaki adamların hepsi B'ye gitmiş demek ki. Gir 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 gir. Sağlı sollu. Solda adamlar. Bir, bir kişi daha var diyor. Nerede lan o adam? Öldü mü? Tamam kalmadı, hadi gidelim. Kime sıkıyorsunuz?
We are losing objective Charlie.
Oğlum adam kaçtı ya. Mermi doldurmam lazım. Ne alemde ora? Galiba vurdu bizim adam geldiğine göre. Hadi gidelim. Çok parlak ya oyun. Allah. Attım şöyle bir bomba. Baba var mı? Atayım ya. Rastgele atayım, doluyor zaten. Bir tane de şöyle salladım. Hiçbir işe yaramayan arbalet sıktım. Gelen var şuradan. Yakıcı geliyor. Alevci geliyor. Saplasam mı? Ölürüm.
We have lost objective Charlie.
Saplamayacağım. Anca arkasına gelirse. Denk gelirse saplarım.
Adam var lan burada. Biri sıktı hacı, ben gördüm. Ve adam inşallah ölmüştür. Orada da biri var. Şu C'yi yine kaybediyoruz. Birbirimizi vurduk. Tabii her zaman olduğu gibi. Yine kill trade yaptık, birbirimizi vurduk. Çok güzel. Dayı ne yapıyorsun? Hemen topa geçtin. Bir yakıcı, bir arbalet. Çok uzakta adamlar. Şöyle uzağa doğru atayım. Belki de yer sıktık gitti. O yere yatıp tarıyorlar galiba. Ben yine soldan bir gidebilir miyim? Ne oldu lan? Oğlum biri mi vurdu seni? Kendi kendini mi öldürdün?
We are losing objective Charlie.
Ay ne yapıyorsun? Dur dur, mermi değiştir de öyle vurayım şunu. Gördüler. <laughs> Gördüler, kaçamadım. Çok kalabalık geldiler. Oğlum C'yi bir biz alıyoruz bir adamlar alıyor. Bir biz alıyoruz bir adamlar alıyor ha. Mükemmel bir fight dönüyor. Salla baba, arbalet salla. Otursun artık biri şu arbaletime ne olur. Ben mi kötü atıyorum? Adamlar mı güzel kaçıyor bilemedim. Şuradan ben bir geçeyim mi hacı? Al ben mermi attım. Arkalayacağım. Çekil çekil, arkalayacağım. Hiç görünmeden. Görünme baba. Var mı gelen giden? Bizim adam perişan olacak şimdi. Giriyorum, şurada bir kişi var. İki kişi var. Onu alayım. Diğer adama gideceğim. Biri geldi.
Flame trooper kit is available near your location.
Adam var. Ya arkadaş nasıl ya? Oğlum dokuz can nasıl kalabilir? Burton'la vuramadım adamı. Olmadı. Ya gene bizim arkadaşlar yerime gelmişler ama öleceğim mi? Ölmedim. Şunu bir al. Şunu al. Ne var ne yok atacağım adama. Korku salacağım bir. Şunu da al. Can lazım. Şurada can var da koşalım. Koşarsam ölebilirim oraya gidene kadar. Bekle baba, doluyor zaten.
Return to the combat area.
Biraz daha beklemedikleri yerden gideceğim. Gerçi bizimkiler girmiş. Yapma. Shotgun, korktum var ya shotgunla koşunca adam. Biri geliyor şuradan.
Lan merminin biteceği tuttu var ya. Bir mermi daha değilse ölmüştü o. Güzel vurdu. Neyse kazandık ama ya. Bitir baba. Bitir bitir. Zafer. Bakalım kırk üçe dokuza. Takımın başındayız. Birinci sıradayız. Güzel oynadık. Burton çok güzel silah. Efsane seri bir silah. Ee, yakın mesafelerde, yakın ve orta mesafede şey dinlemiyor. Rakip tanımıyor. Güzel indiriyor. Kullanmanızı tavsiye ederim kullanmıyorsanız. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir abone olup beğeni, beğeni atarsanız çok sevinirim. En iyi mangada olmuşuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.